Sevgili takipçilerim merhabalar, videoma hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugün sizinle öyle rüyaları paylaşacağım ki, yüreğinize dokunacak, ruhunuzu okşayacak. Kısmetinizin açılacağını müjdeleyen, hayatınıza mutluluk ve fırsatlar getirecek bu rüyalar, sıradan rüyalar değil. Videonun ilerleyen dakikalarında sizi şaşırtacak sürpriz rüyalar da paylaşacağım. Hazır olun, çünkü Allah sizi bu rüyalarla müjdeliyor, her biri ruhunuza dokunacak bir mesaj taşıyor. Kısmetinizin açılacağını müjdeleyen rüyalar. Rüyada yeni araba almak. Bu rüya, hayatınızda kapıları aniden açacak fırsatların yakın olduğunu gösteriyor. Elinize geçecek bu şans, hem ruhunuzu hem de yaşamınızı hafifletecek. Arabayı rahat kullanabiliyorsanız, kısmetinizin hızlı açılacağı ve içinizin huzurla dolacağı bir döneme giriyorsunuz demektir. Yolculuk sırasında engeller veya kontrol sorunları varsa, bu süreç sizi biraz sınayacak ama sabırla ilerlerseniz, beklediğiniz mutluluğa ulaşacaksınız. Rüyada anahtar görmek. Hayatınıza yeni yollar, yeni başlangıçlar geliyor. Önünüzde kapanmış gibi görünen kapılar birer birer açılıyor ve size hayırlı fırsatlar sunuluyor. Bu rüya, hem yüreğinizde hem de yaşamınızda bir dönemin sona erip, sizi güçlendirecek ve kazanç sağlayacak bir sürecin başladığını müjdeliyor. Rüyada ev sahibi olmak veya ev görmek. Huzur, güven ve istikrar artık sizinle. Temiz, düzenli ve ferah bir ev görmek, kısmetinizin açık ve bereketli olacağına işaret eder. Yeni bir eve taşınmak, yaşamınızda beklediğiniz değişimin kapısını aralayacak ve şans size gülümseyecek. Hayatınızın yönü değişirken, yüreğinizde rahatlayacak ve geleceğe umutla bakacaksınız. Rüyada altın veya takı görmek. Hayatınıza bereket ve değerli fırsatlar geliyor. Altın veya değerli bir takı görmek, emeklerinizin karşılığını alacağınız bir dönemi işaret eder. Yakın zamanda karşılaşacağınız hayırlı gelişmeler, hem ruhunuzu hem de yaşamınızı ışıkla dolduracak, sizi hem sevindirecek hem de güçlendirecek. Rüyada sevdiğini görmek. Yüreğiniz artık sessizliğini bozuyor, duygularınızın karşılık bulacağı bir döneme giriyorsunuz. Sevdiğiniz kişiyle aranızdaki bağ derinleşecek ve hayatınıza huzur dolu anlar gelecek. Bu rüya, gönlünüzün arzu ettiği sevgi ve yakınlığın artık kapınızda olduğunu haber veriyor. Rüyada evlilik veya düğün görmek. Hayırlı bir birliktelik, mutluluk ve güven dolu bir yolculuk sizi bekliyor. Sevgi, uyum ve huzur, hayatınızın yeni sayfasında size eşlik edecek. Bu rüya, yüreğinizi açacak ve yaşamınıza değer katacak, uzun zamandır beklediğiniz o hayırlı gelişmelerin habercisi.
Rüyada açık ve ferah mekanlar görmek. Bu rüya, karanlıkların arkanızda kalacağını ve ruhunuzun derin bir nefes alacağını haber veriyor. Önünüzde açılan geniş yollar, hayatınıza giren fırsatların ve huzurun simgesi. Artık engelleri aşacak, yüreğinizin arzuladığı mutluluğa doğru adım adım yürüyeceksiniz. Her ışık huzuru, her ferah mekan, size yeni bir başlangıcın müjdesini fısıldıyor. Rüyada bereketli yemek veya sofra görmek. Sevdiklerinizle paylaştığınız her lokma, hayatınıza girecek bolluk ve huzurun işareti. Bu rüya, yalnızca maddi kazanç değil, yüreğinizin de doyacağını gösteriyor. Her yemek, dualarınızın kabul olacağı, emeklerinizin karşılığını bulacağı günlerin habercisi. Yakında yüreğinizi ısıtacak, ruhunuzu besleyecek gelişmelerle karşılaşacaksınız. Rüyada sulu ve yeşil alanlar, bahçe veya nehir görmek. Hayatınıza bereket ve taze enerji dolacak. Akan su gibi, size ulaşacak fırsatlar hayatınızın kurak köşelerini sulayacak. Bu rüya, hem kalbinizi hem yaşamınızı besleyecek, size huzur ve güven getirecek. Yeşil alanlar, yeni başlangıçların ve hayırlı gelişmelerin adeta bir davetiyesi. Rüyada kendi elinizle iyilik yapmak veya yardım etmek. Yaptığınız her iyilik, size geri dönecek, hayatınıza mutluluk ve şans katacak. Bu rüya, yüreğinizin doğruluğunun ve emeğinizin ödüllendirileceğini söylüyor. Yardımlarınız, siz fark etmeden hayatınıza hayırlı kapılar açacak ve sizi güzel sürprizlerle buluşturacak. Rüyada yeni giysi veya elbise görmek. Hayatınıza yeni bir sayfa açılıyor. İçinizdeki tazelik, dış dünyada da yansıyacak, karanlık günler geride kalacak. Bu rüya, sizi bekleyen mutlulukların ve hayırlı değişimlerin habercisi. Yeni bir elbise gibi, hayatınızda yeniden biçimlenecek ve siz ışık saçacaksınız. Rüyada tatlı veya hoş yemekler görmek. Hayatınız tatlanacak, gönlünüzün arzuladığı güzellikler kapınızı çalacak. Bu rüya, sadece gözde görülür kazanç değil, ruhunuzu da besleyecek mutluluğu simgeliyor. Yakında size dokunacak hayırlı fırsatlar ve sevgi dolu anlar var. Rüyada bahar, çiçek ve yeşillik görmek. Bahar, yeniden doğuş ve umut demektir. Bu rüya, ruhunuzu canlandıracak, hayatınıza ışık ve neşe getirecek. Yeni fırsatlar, kalbinizin arzuladığı güzellikler ve bereketli günler sizi bekliyor. Her çiçek, hayatınızda açacak olan mutlulukların habercisi. Rüyada temiz ve düzenli mekanlar görmek. Hayatınızda düzen ve uyum hakim olacak.
Bu rüya, her şeyin yerine oturacağını, karmaşanın yerini huzurun alacağını söylüyor. Siz sabırla adım attıkça, hayatınızda hayırlı kapılar açılacak ve her şey beklediğinizden daha güzel şekillenecek. Rüyada hediye almak veya vermek. Bu rüya, hayatınıza dokunan sürprizlerin ve değerli fırsatların yaklaştığını gösterir. Aldığınız veya verdiğiniz hediye, sadece bir nesne değil, yüreğinize dokunacak, ruhunuzu besleyecek bir bereketin ve kısmetin habercisidir. Yakın zamanda size ulaşacak hayırlı gelişmeler, hem iç dünyanızı hem de yaşamınızı aydınlatacak, mutlulukla dolmanızı sağlayacak. Rüyada ışık veya parlaklık görmek. Hayatınızın karanlıklarını aydınlatacak bir döneme giriyorsunuz. Işık veya parlaklık, umut ve şansın simgesidir, karşınıza çıkacak fırsatlar, sizi ruhsal ve maddi olarak yükseltecektir. Bu rüya, zorlukların ardından gelen ferahlığın ve hayatınıza girecek hayırlı insanların işaretidir. İçinizde bir kıvılcım yanacak ve yolunuzu berrak bir şekilde göreceksiniz. Rüyada mutlu insanlarla birlikte olmak. Sevgi, huzur ve uyum dolu bir döneme adım atıyorsunuz. Mutlu insanların arasında bulunmak, hayatınıza neşe ve olumlu enerjinin gireceğini gösterir. Bu rüya, yalnız olmadığınızı, destek ve güzel ilişkilerin sizi beklediğini anlatır. Gönlünüzdeki mutluluk, etrafınızdakilerle paylaştığınızda çoğalacak ve sizi içten bir huzura ulaştıracak. Rüyada yolculuk yapmak veya bir yere ulaşmak. Bu rüya, hayatınızda yeni bir dönemin başladığını ve hedeflerinize doğru emin adımlarla ilerleyeceğinizi gösterir. Yolculuk, sadece fiziksel bir hareket değil, ruhsal ve duygusal bir yolculuktur. Sabrınız, kararlılığınız ve emeğiniz, sizi sonunda hayırlı bir sona ulaştıracak. Karşınıza çıkacak engeller, sizi yıldırmayacak, aksine, her adımınız sizi güçlendirecek ve kısmetin kapısını aralayacaktır. Rüyada alyans görmek. Yüreğinizde derin bir güven ve huzurun filizleneceğine işaret eder. Bu rüya, özel hayatınızda kısmetin açılacağını, samimi ve sağlam bir ilişkiye adım atacağınızı müjdeler. Alyans, bağlılık ve sorumluluğun sembolüdür, size hem duygusal hem de ruhsal açıdan mutluluk ve tatmin getirecek gelişmelerin yaklaştığını gösterir. Hayatınıza girecek hayırlı kişiler ve fırsatlar, yüreğinizi ısıtacak, güven duygusunu derinleştirecek ve uzun soluklu bir huzur döneminin kapılarını aralayacaktır. Rüyada beyaz gelinlik giymek. Yüreğinizde derin bir heyecan ve mutluluk dalgasının yükseldiğine işaret eder.
Bu rüya, yakın zamanda hayatınızda hayırlı bir birlikteliğin başlayacağını, evlilik yoluyla güven ve huzurun size geleceğini müjdeler. Beyaz gelinlik, saflığın, yeni başlangıçların ve kalıcı mutluluğun sembolüdür. Yüreğinizin derinliklerinde hissettiğiniz bu sevinç, sizin için değerli ve unutulmaz bir dönemin habercisidir. Her adımınızda umut ve sevgiyle dolacağınız, duygusal ve anlamlı bir hayat değişimi sizi bekliyor. Rüyada meyve bahçesi ve meyveli ağaçlar görmek. Yüreğinizde bereket, huzur ve tatmin duygusunun yeşereceğine işaret eder. Bu rüya, hayatınıza hayırlı fırsatların, kazançların ve güzel gelişmelerin yaklaşmakta olduğunu müjdeler. Her bir meyveli ağaç, sizin emeklerinizin karşılığını alacağınız, sabır ve çabanızın mutlulukla taçlanacağı bir dönemi temsil eder. Meyve bahçesinin verdiği zenginlik hissi, hem özel hayatınızda hem de iş yaşamınızda yeni kapıların açılacağını ve gönlünüzün istediği mutluluğun size ulaşacağını gösterir. Yani yakında yüreğinizin sevinçle dolacağı, verimli ve bereketli bir dönemi size müjdeliyor. Daha fazla doğru ve güvenilir rüya tabirine ulaşmak için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Rüyanız bu videoda yer almıyorsa yorumlara yazın, gün içinde sizin için yorumlayalım. Videomu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ailemize katılın, çünkü birlikte büyümek çok kıymetli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.